Sayın Kaya.
Teşekkürler Sayın Başkan. Engelli vatandaşlarımızın ve şehit ailelerimizin ÖTV muafiyette araç alma hakları Ağustos ayında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile otomobillere getirilen ek ÖTV zammı ve döviz kurundaki anormal artışlar nedeniyle neredeyse kullanılmaz hale gelmiştir. Engelli vatandaşlarımızın kullanımına uygun bir araç Haziran ayında ortalama 250 bin liraya alınabiliyorken bugün aynı aracın fiyatı 400 bin liraya ulaşmıştır. Sadece birkaç ay içinde araç fiyatlarında 150 bin liraya varan artışlar olmuştur. Bu nedenle bugün 303 bin lira ÖTV muafiyet sınırı altında araç bulmak çok zordur. Geçtiğimiz günlerde açıklanan yeniden değerleme oranına göre ise 2021 yılı için 330 bin lira olarak belirlenen ÖTV'siz araç alma limitleri yetersizdir ve daha şimdiden aşılmıştır. Engelli vatandaşlarımız ve şehit ailelerimiz için araç limitleri fiyat artışı oranları göz önünde bulundurularak yeniden düzenlenmelidir ve bu düzenleme 2021 yılı beklenmeden uygulamaya konmalıdır. Teşekkür ediyorum.